Selam arkadaşlar, temelden ileri seviye N F T tasarım serisine başlamıştık. Bu da ikinci dersi. Bu derste pixel art'a devam ediyoruz. Geçen dersimizde yüksek çözünürlüklü bir alan açıp kare kare çizerek piksel bir kalp çizmiştik. Bu dersimizde ise düşük çözünürlükte bir dosya açıp direkt piksellerin kendisiyle oynayarak kapakta da gördüğünüz kuşun aynısını pixel art olarak çizeceğiz. Diğer derslerin ve oynatma listesindeki N F T tasarım serisini mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu işte kariyer yapıp bu işte gerçekten yüksek miktarda para kazanmak istiyorsanız bence bütün serileri izleyin. Ben de bu mantıkla çektim. Bu bir eksikti. Ben de bu eksiği gidermek adına YouTube'da böyle bir oynatma listesi açtım arkadaşlar. Sizler destekledikçe, abone oldukça, videoları beğenip yorum yaptıkça N F T serileri gelmeye devam edecek. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi derse geçelim. Bildiğiniz üzere geçen derslerde şöyle bir şey yapmıştık. Kontrol N'ye basıp veyahut da burada New File dediğim zaman Photoshop açtıktan sonra burayı üç bine üç bin çözünürlük üç yüz açmıştık. Böyle bir alan açmıştık ve buradan burada kareleri böyle çizerek çize çize oynamıştık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde oynamıştık. Bu derste bunu yapmayacağız. Bu derste düşük çözünürlüklü bir alan açacağız. Yani Kontrol W'ye basıp bu alanı kapatıyorum. Tekrardan New File diyorum. Burada bakın yirmi piksele yirmi piksel diyorum. Çözünürlük yetmiş iki olacak. Bakın buranın piksel olduğuna dikkat edin. Create dediğim zaman bakın bana bir alan açıldı. Sonra Z'ye basıp bakın zoom aracıyla ileri doğru geldiğim zaman ileriye doğru açılıyor. Şimdi sayfa açıldığı zaman ekranda karelerin olduğunu görüyoruz. Ben bu kareleri nasıl açtım? Edit'e giriyoruz. Buradan Properties. Buradan arkadaşlar bakın bu videosu grid. Grid'lere girip burayı piksel yaptım. Bakın burası santimdi. Burayı piksel yaptım. bir bir yaptım buraları. Ok dedim. Gelip ekstra aç kapalıydı. Bunu açtım. Sadece açmadım. View'e gelip Snow Grid. Bu da açık olmasına dikkat edin. Bakın. Bu da açık olacak. Bu da açık olacak ve ilk başta yaptığım işlemi yapın. Şimdi ekranda kareler açıldı. Bakın fırça aracımızla fırçamızı küçültüyoruz. Çizdiğimiz zaman bakın piksel piksel çiziyor. Çünkü her bir kare piksel. Ama bu derste fırçayı kullanmayacağım. Fırçaya sağ tıklayıp buradan Pencil Tool var. Kalem aracı. Bununla işlem yapacağız. Sağ tıkladığım zaman bakın bunun rengini siyah yapıyorum. İyi bakın ne oldu? Çözünürlük arttıkça bakın bunu bir piksel yapacağız. Bakın gördüğünüz üzere piksel piksel tasarım aslında böyle oluyor. Gördüğünüz üzere Buralardan kendiniz yavaş yavaş egzersizler yapabilirsiniz. Aslında pixel art düşük çözünürlükte de bu şekilde yapılıyor. Çünkü diğer derste yüksek çözünürlükte bir pixel art yapmıştım. Bu dersimizde düşük çözünürlüklü, tamamıyla piksellerden oluşan bir pixel art yapıyoruz. Mesela bakın yaptık. Bunu beğenmediniz mi? Artıya basın. Delete'e basın, silin. Bakın tekrardan piksel piksel buradan çiziyoruz arkadaşlar. Mesela bir daire çizelim değil mi? Daireyi mesela bu şekilde çiziyoruz. Bakın kendisi otomatikman daire şeklini çıkartıyor. Tabi form olarak yanlış çizdik ama mantık olarak bu şekilde. Mesela kare çizeceğiz. Bakın bu şekilde oynayabiliyoruz. İçini bu şekilde dolduruyoruz. Mesela bazı püf noktalar göstereceğim kuş çizimine geçmeden önce. Bunu altına alalım. Çift tıklayıp bunu rengini beyaz yapalım. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı arkadaşların temel Photoshop bilgisi olmayabilir. Hiç problem değil. Zaten Photoshop'u temelden ileri seviye dersini çektim. Yani çekmeye devam ediyorum. on ikinci derse geldim, çekmeye devam ediyorum. Kartlardan onların dersini görebilirsiniz. İzleyip daha sonra da yine bu N F T veya da bu N F T ile birlikte ikisini izleyebilirsiniz. Şimdi kalem aracıyla bir yere tıkladık ya, Shift'e basıp aşağı çektiğimiz zaman onu orantılı bir şekilde, dik bir şekilde aşağı çekiyor. Veyahut da buraya geldik, çapraz bir şekilde buraya tıkladık. Bakın çapraz bir şekilde. Bakın Shift'e basıp bıraktığım zaman o alanları kendi içinde ayırıyor. Mesela bir Netflix logosu yapalım. Netflix logosu nasıldı? Bu şekilde. Bu şekilde. <laughs> Yani mantık olarak bu. Şimdi ben kuşa geçmek istiyorum. Kuşa geçmeden önce ben bu yirmi pikseli yirmi pikseli kapatmak istiyorum. Neden derseniz ben kuşun resmini burada indirmiştim. Sürükle bırak yardımıyla indiriyorum. Bakın kuşumuzu otomatikmen piksel piksele dönüştürdü. Tabi istediğimiz sonuç bu değil. Bunu üstünde çizeceğiz. Bakın çok kötü bir görüntü. Çok bayağı bir düşük. O yüzden ben piksel alanlarını biraz açacağım. Ctrl W'ye basıp çıkartıyorum. Ctrl N'ye basıp veyahut da New File'e tıklayıp buradan pikselleri yetmiş piksel. Burası da yetmiş olsun. Çözünürlük yetmiş iki, R G B ok diyelim. Bakın açtık. Kuşumuzu tekrar alıyoruz. Sürükle bırak yardımıyla bakın kuşumuzu bıraktık. Kuşumuz şimdi farkındaysanız bakın kuşumuz otomatikmen çözünürlüğü düştü. Çünkü bu alanın boyutu düşük olduğu için kuşun da çözünürlüğü otomatikmen düştü. Şimdi ben bu kuşu referans alarak üstünden çizerek bu kuşu pixel art tarzında çizeceğim. Nasıl mı? Şimdi öncelikle alana tıklıyorum. Boş bir sayfa açtım. Buradaki kareye tıklayarak. Daha sonra buraya kalem aracına geliyorum. Bak fırça değil, kalem aracına geliyorum. Önce dışını siyah yapacağım. Bütün alandan veyahut da önce içinden başlayalım. Daha sonra en son dışını atalım. Burada damlalık aracı var. Damlalık aracına tıklayıp bir kere mesela bu kısım mavi değil. Mesela bu kısım maviye boyayalım. B'ye bastık. Yeni bir katman açtık. Buradan başlıyoruz bakın.
Buradan aşağı doğru çeke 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 çizdik mi? Sonra yukarı geliyoruz bakın. Çiziyoruz. Ben bu arada kontrol H'ye basıp bu karelerden kurtulmak istiyorum. Tamamdır. Bu şekilde de yapıyorum çünkü. Bu şekilde gördüğünüz üzere bir kuşun üst kısmını çizmiş oldum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bu alt kısmını yapacağım. Yeni bir katman açıyorum. Buraya da karışmasın. Orayı da i'ye basıp damlalık aracını alıp buraya bir kere tıklıyorum. Buradan mesela bakın bu şekilde bir alan açtım. Burası da bu şekilde oldu. Hemen bu alanı açalım. Bunun rengi biraz daha farklı. İ'ye basıyorum. Yeni bir katman açıyorum. Hemen B'ye basıp kalem aracıyla oradan da bu şekilde çiziyorum. Gördüğünüz üzere bakın. Sonra yeni bir katman açıp ayak kısmını yapalım. Ayak kısmı siyahtır. Buraya alalım. Bakın aşağı doğru çektim. Daha sonra buralara indirdim. Gördüğünüz üzere bu şekilde yaptım. Gözü çizelim. Boşluk bıraktım. İ'ye bastım. Yani i'ye basınca damlalık aracı. Tekrar B'ye bastım. Bakın fırçayla çizdim. Bu kısmı da siyah yapalım. Bu şekilde. Bu gözün alt kısmı biraz daha farklı renkte. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Mantık olarak kuşun temel hatlarını çıkarttık. Şimdi içini tekrardan boyayalım. İ'ye bastık. Mesela bakın. Kuşun buraları biraz farklı değil mi? Buraya bastım. Tekrardan buraya geldim. Bu alanları bu şekilde boyadım. İ'ye bastım. Buraya bastım. Bak bu alanları da bu şekilde. İ'ye bastım. Buraya tıkladım. Kuşun orijinal renginden, orijinal gölgesinden bozmuyoruz hiçbir şey. İ'ye basıyoruz. Buraya alıyorum. İ'ye basıyorum. Bu kısmı alıyorum. Bu kısma gelelim. İ'ye bastım. Bu alanı aldım. Mesela İ'ye bastım. Bu alanı aldım. İ'ye bastım. Bu alanı aldım. Bu kısım. Bu kısım. Bakın. İ'ye bastım tekrardan. Buraları aldım. Şimdi bakalım nasıl oldu. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer boşluk alanlarını mavi yapacağım. Komple en alttaki. Şimdi diğer boşluk alanlar kaldı. Onları ben mesela beyaz, mavi, mavi aldım. Buraları direkt boyayacağım. Daha sonra gerekirse üstünden tekrardan giderim.
Bakın. Bu şekilde güzel bir kuşumuz ortaya çıkacak. Bittiği zaman kapakta gördüğünüzün aynısı çıkacak arkadaşlar. Genelde insanlar kapakta <laughs> dikkat çekme için görüntü yapar. Genelde aynısını yapamaz. Ama bizde öyle bir şey yok. Kapakta ne gördüyseniz odur arkadaşlar. Tekrardan i'ye bastım. Buralara geldim. Buralarını dolduruyorum, beyazlık alanlarını. Bakın kuşumuz yavaş yavaş ortaya çıktı. Şimdi bu alan biraz daha mesela bu kısımda farklı renkler vardır. Ben bunu biraz açacağım. Kendim açacağım. Kuşu referans almadan. Tamamdır. Buraları da biraz açacağım. Yine kuşu referans almadan. Hafif böyle rengini açıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde ayakları buraya gelsin. Şimdi en dışına bir kontür ile dışının siyah katlarını belirleyeceğiz. En dışına. Buraya geldik. Siyah aldım. Ya da tam siyah olmasın. Hafif böyle biraz gri olsun. Tamamdır. Bakın. En dışından başlayarak en dışına siyah kontürler ekliyoruz. Bunu da yeni bir katman açarak yaptım. Bakın bakın bakın. Gördüğünüz üzere. Burada içine de yapalım. İçini de kontürlerini ayarlayalım. Bakın arkadaşlar. Tekrardan kuşu alıp en üste alalım. Bakalım nasıl oldu. Kuşun buraları hafif siyah üzere. Bakın aslında N F T tasarımı temel olarak pixel art, yani bu şekilde de işimizi görüyor. Ama şöyle bir durum var. Mesela artıya basıp Hue Saturation. Hue Saturation'a tıklıyoruz buradan. Bakın bütün renkleri değişti. Mesela bu da olabilir. Bu da olabilir. Bakın değiştirdiğiniz zaman siyahlar ve beyazlar tam değişmiyor. Diğer renkler üzerinde değişiyor. Bakın. Aslında Bu da güzel oldu. Mesela böyle de olabilir. Veyahut da böyle olsun. Tamamdır. Bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Mantık olarak bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu derse gerçekten yani insanların böyle sır gibi sakladığı birçok şey gösteriyorum. Yani bu emeği görüyorsunuz. Kanala abone olarak N F T serisinin devamını çekebilirim. Çekmeye de devam edeceğim. Sizler destekledikçe ben burada var olmaya devam edeceğim. Umarım dersi beğenirsiniz arkadaşlar. Dersi beğendiyseniz bir muhakkak bir yorum yapın arkadaşlar ki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.